Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yeni karakterleri gördüğünüz gibi. Sizinle birlikte şu anda bu bizim evimiz. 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 Tamam, o zaman videomuza başlayalım. Öf ya, ben bu haberlerden bıktım. Hep aynı sayı şey yapıp duruyor. Bak, what is diyor.
Bize ne söyle? Ceyran yapıyor.
Bak, yine aynı harfi verdi. Hı. Ben banyo yapacağım. Kamerayı şöyle koyalım.
Belki sonra kamera.
Bu ne? Bu ne? Oha, sabun. Sabun. Fıçı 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 fıçı. Ay, ilk defa kendim yıkanıyorum. Fıçı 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 fıçı. Tamam. Bu burada beklesin bir. Şunu şöyle koyalım. Aa, bu ne? Çok garip bir şey buldum. Oha. Bu bizim bildiğimiz sabun. Şunu da dökelim. Lan burada bir şey yazıyor. Ay yaramaz ya. Tamam, koydum. Aha, kamera. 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 Heh, kamera buradaymış.
Annesine seslenecekti.
Meow. Aa, kediciğim niye miyavlıyorsun? Demek kendi yatağın yok. Hadi sen mamanı ye, ben de gideyim. Tamam. Şimdi gidip bir yerlerden kedi yerleri bulmam lazım. Aa, üstümü giyinmedim.
Tamam, geldim. Misafirler gelecekti ya. Geldik. Tamam. Şu bavulun için. Aha, tabletim.
Tamam.
Tabletim de var. Tamam. Tabletimi nereye koysam? Heh, şu yukarı koyayım. Üstümü açayım. Bunu da açayım. Bunu da. Bunu da. Bunu açmak birazcık saçma oldu ama neyse, ben şunu da toplayayım. Tamam, bunu da kapatalım. Buraya koyalım. Tamam, şimdi gitmeye hazırım. Ama başka bir kıyafetler giymem lazım. Bunu giyeceğim. Hı. Şimdi gidelim. Gideceğimi kıyafetler alalım. Hı hı.
Neden çocuklar?
Sonunda geldim arkadaşlar. Öbür sesten dolayı özür dileriz. Şimdi geldim. Oo, ama kaçacı yok. Hah, geldim. Abi. Aha, bu ne? Yatak mı abi bu? Evet. Kedilere özel yatak. Bu böyle duvara mı asılıyor? Evet. Hı, tamam. Aa, bizim aldığımızdan aynısı. Aa, burada da var. Burada kedi tuvaleti var. Kedi kapı, kedi maması. Abi şu yataklar kaç para acaba? Onlar mı? Onlar 100 lira, ucuzladı kimse almadığı için. Ha, o zaman bundan alabilir miyim? Alabilirsin. Hatta dur. Bir saat sonra. Abi daha hesaplayamadın mı? Hesaplıyorum. Hesapladım. Toplam 250 lira tuttu. Ne? Yok artık. Tamam. Tamam, al şu parayı. Aldık sayılır, tamam. Bu kamyon getirecekti. Yok artık, bununla kamyon mu taşınır? Siz taşıyın bir kere de ya. Allah Allah. Tamam lan, ne bağırıyorsun? Biz taşırız. Teşekkürler abi. Teşekkürler. Kedi mamasını da buraya aldım.
Ay çok güzel uyudu. Tamam o zaman ben gidiyorum. Git güle güle abi. Şu kapıyı da açayım. Hı. He, kediciğimin şeyini de kapattım. Tam oldu. Aa, gece olmuş. Misafirler ne oldu acaba? Selam. Misafirler. Ay olamaz.